Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videoda kanal abonelerimizden birisine ait olan yumurta pişirme e, makinesinin, yumurta pişiricinin veya yumurta haşlama e, makinesi de denilen e, küçük ev aletinin sökümünü, arızasını bulup e, tamirini göreceğiz arkadaşlar. E, cihazımız hiç çalışmıyor diye bize geldi. E, biz ilk yaptığımız kontrolde buradaki açma kapama güç anahtarının e, çalışmadığını, arızalandığını tespit ettik. İçerisinde ne var? Onu söküp göreceğiz, sökümünü göreceğiz. E, içerisinde arıza varsa e, içerisindeki devre elemanlarını da kontrolünü edip, e, tespit edip arızamızı gidermeye çalışacağız. Cihazımız arkadaşlar birçok cihazda olduğu gibi e, her evde bulunmayan tornavida ile veya anahtar ile açılabiliyor. E, bu anahtarı kendimiz yapmıştık. Önceki videolarımızda da kullandık birkaçında ve nasıl yaptığımızda aslında göstermiştik. Bir de küçüğü var bunun. E, uç kısmı üçgen şeklinde arkadaşlar. Bu vidada üçgen şeklinde. E, bundan daha önce de bu tip vidalardan bahsetmiştik. Bunlar üreticilerin e, herkesin açmasını engellemek için, emniyetsiz bir durumun oluşmasını önlemek için bilen, bilmeyen, vakıf olan olmayan herkesin eline e, aleti alıp açmasını önlemek için e, başvurdukları bir yöntem. Ben bunu arkadaşlar e, söktüm. İki tane altta dipte anahtarı var. Buradan açınca sökülüyor. Öncelikle yumurta konulan hazneyi görelim. Arkadaşlar burada herhangi bir şey yok. Kapağı, bu plastik parçası. Buraya da arkadaşlar üst kısmı, bunun altında rezistans var. Buradaki suyu ısıtıyor ve yumurtaların pişmesini, haşlanmasını sağlıyor. Biz bu iki vidamızı buradan söküyoruz arkadaşlar. Bunu buradan ayırmak mümkün oluyor. Kablo iç kısmından kısa olduğu için bunu iterek arkadaşlar açıyoruz. İç kısmı daha rahat görmek için güç anahtarını zaten arızalıydı, değiştirecektik. Buradan kablolarını çıkaracağım arkadaşlar. Öncelikle bu güç anahtarını ben temin ettim. Şurada tırnakları var, çıkıntıları var. İki tarafta. Bunları bastırdığımız zaman bunu dışarı alabileceğiz. Bunu bastırarak göstermeye çalışayım. Şunu bastırıp dışarı itiyorum arkadaşlar. Bunu tornavida ile yapmak daha kolay olacaktır.
Şu aradan da tırnaktan kurtarmak mümkün. Bakın bu şekilde tırnağı burada kaldı. Burada e, gövdesi daha yumuşak plastik olduğu için bunu yapmak mümkün. Sert olduğunda tırnaklara veya cihazın gövdesine zarar vermek verme ihtimali var arkadaşlar. Buradaki kablo uçları, bunları arkadaşlar açacağım. Anahtarımız bu. Gördüğümüz gibi çalışmıyor. Bu da yenisi. Bunu çıkarmışken daha rahat iç kısımda neler olduğunu görebiliriz. Kabloyu ittiriyorum. Cihazımızın iç kısımda bulunan parçalar, anahtarı taktığımız yer, güç anahtarını, güç switch'i. Burada arkadaşlar bir e, şuradaki iki ucu bağlı rezistans ısıtmayı sağlıyor. Şurada bir tane termik var. Rezistans olan e, ütü gibi, kazanlı ütü, e, tost makinesi, bu tip cihazların hepsinde kettle mutlaka arkadaşlar emniyet için bunlar konuluyor. E, üst ısı seviyesine gelince bu devreyi keserek rezistansın daha fazla çalışmasını engelliyor. Burada da arkadaşlar bir buzzer var. Çok basit bir yapısı var. Daha fazla gerek yok. Rezistans, e, termik, buzzer arkadaşlar ve kablolardan oluşan bir de açma kapama switch anahtarımız var. Bu kadar. Burada neler arıza yapabilir? Buzzer sadece sesli ikaz ediyor e, piştiğini arkadaşlar. Bizi e, bize haber veriyor. Dikkatimizi çekiyor. E, termik söyledim. E, bu belirli ısıya kadar e, müsaade ediyor elektriğin geçişini, rezistansların çalışmasını. Üzerindeki belirlenen ısı e, değerine ulaştığı zaman burada elektriği keserek o ısı derecesinin geçmesini engelliyor. Bu devamlı arkadaşlar kapalı konumdadır. Bunun sağlamlığını multimetremizi test konumunu alarak normal sigortalardaki gibi ölçüyoruz arkadaşlar. Yani termiğimiz sağlam, kablolarımız sağlam, rezistansı da omaj konumunu alıyoruz. Direnç konumunu alıp buradan ölçüyoruz arkadaşlar.
Belirli bir değer verecek. Cihazına göre bu değer değişebilir. Genelde e, kabaca yüz yüz elli ohm, yüz yüz altmış ohm e, değerinde bir direnç gösterecektir. Rezistansına göre, cihazına göre bu değer değişir. Ee, yine arkadaşlar kısa devre test konumunu alıyoruz. Buradan rezistansın ucuyla rezistansın gövdesini ölçüyoruz. Burada ötmemesi lazım. Yani temas olmaması lazım. Eğer bir ötme, kısa devre söz konusuysa rezistans teli gövde içinden kopmuş ve gövdeye kısa devre yapıyordur. Bu durumda sigortalar attırır arkadaşlar. Diğer ucundan da bakıyoruz ve kaçak herhangi bir şey yok. Çok sade, çok e, kolay bir yapısı var. Az malzeme kullanılmış bir cihaz. Ölçümleri, içerisinde neler olduğunu gördük. Şimdi söktüğümüz sıranın tersi işlem sırasıyla toplayıp arkadaşlar e, güç anahtarımızın yenisini takacağız ve cihazımızı çalışır duruma getireceğiz. Kablo uçları arkadaşlar çok kısa olduğu için tutmak zor oluyor. Güç anahtarının bulunduğu yerden geçirip bu şekilde güç anahtarımızı tak, takalım. Bunu direkt tırnakları olduğunu göstermiştim. İttirerek yerine oturtabiliyoruz. Kablonun fazlalığını dışarı çekip arkadaşlar altından söktüğümüz üçgen başlı vidalar yerine ben yıldız başlı vida kullanacağım. Bir tanesi öyle, bir tanesi de arkadaşlar tork var elimde. Bunları kullanacağım. Ee, yıldız başlı kullanmamın sebebi burayı arkadaşlar daha önceden bir e, zorlamışlar, sökmeye çalışmışlar ve yatağına, plastiğine zarar vermişler. Bu daha geniş başlı ve buradaki de arkadaşlar tork başlı olacak. Üçgen başlı anahtara göre tork başlı anahtar daha kolay e, bulunabiliyor arkadaşlar. Cihazımızı topladık. Şimdi test edeceğiz. Kablosunu takalım. Evet, elektrik geldi. Şimdi ısınmasını bekleyelim. Isınmaya başladı arkadaşlar. Cihazımız çalışmaya başladı.
Arkadaşlar bu videomuzda yumurta pişirme makinesi, yumurta haşlama makinesi veya yumurta pişirici diye tabir edilen e, küçük ev aletlerimizden birinin e, sökümünü gördük. Arızasının güç anahtarının bozulmasından, arızalanmasından kaynaklandığını tespit ettik. İçerisinde neler olduğunu, onların sağlamlık kontrollerini nasıl yapacağımızı gördük ve e, cihazımızın arızalı parçasını değiştirerek çalışır duruma getirdik. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.